Yoldayız. Yolculuk devam ediyor. Devam edecek. Sen bazen yoldan çıkıyorsun. Bazı seçimlerin doğrultusunda. Bazen kırılıyorsun. Bazen küsüyorsun. Hayır ya, artık ben bu oyunu oynamayacağım. Ben bu oyundan çıkıyorum. Küstüm. Olay böyle devam etmiyor. Sistem seni böyle yavaşça biraz bu tarafa, seni yola sokuyor. Hastalıkla, e, olaylarla, iç buhranlarıyla, kabız halleriyle bunları sana deneyimlettiriyor, yaşattırıyor. Çünkü biz bu yolculuğun devamı içerisinde olacağız arkadaşlar. Yani ben burada bir öğrenmeye geldim. Önce bir haddimi öğrenmeye geldim. Haddimi öğrenmek için hadsizliği öğreneceğim. Yani ne kadar yalancı bir insan. Dürüstlüğü öğrenmek için, haddimi öğrenmek için. Öyle çirkin bir insanla karşılaşacağım ki güzelliği öğrenebilmek için. Anlamam için. Tam da içimdeki yargıları kırmam için. Haddimi bilmem için. Yanlış üçlü, beşli, bilmem neli ilişkileri yargılamamam için.